Şimdi biz ihtiyaçlarımızı gidermiş olanlara karşı, giderecek olanlara karşı ihtiyaç sevgisi hissediyoruz. Ama bir de ihtiyaçlarımızı gidermiş olanlar var. Şimdi artık onlara biz hiç ihtiyacımız kalmadığında da mesela e, şükran sevgisi besleriz. Mesela şöyle düşünelim, yani annesi babası insanın ihtiyaçlarını gideriyor. Artık annesine babasının hiçbir ihtiyacı kalmadı. Burada ne yapar? Birçok kimse içindeki şükran sevgisinden dolayı anne babasına hiç ihtiyacı olmadığı dönemde yakınlarına yardım eder. Ondan şükran sevgisi, ihtiyaç sevgisinden bana göre daha değerli bir sevgidir. Artık menfaatinizin kalmadığı anda da devam eder. Ve birçok insanın bunu yapması insanın şükran sevgisi gösterebildiğinin delilidir. Şimdi burada tabii şöyle bir husus var. Allah'a ihtiyacımız hiçbir zaman kesilmiyor. Biz yani Allah'a e, karşı ondan bunu düşünebilmemiz çok zor. Allah'a ihtiyacımızın olmadığını düşünsem acaba şükran sevgisi hissedebilir miydim? Değil mi? Bu çünkü ihtiyacımız var realitede. Bu olmasaydı ne olurdu? Zihnimizde canlandırmamız zor. Burada ne kadar samimi olacağımızı bunu değerlendirmede e, söylememiz kolay değil. Ama şunu söyleyebiliriz. Allah kalbimizi biliyor. Bizim gerçekten Allah'a karşı bir şükran sevgisi tipi bir sevgi besleyip beslemediğimizi veya diğer sevgileri ne kadar, hani ihtiyacımızdan dolayı ne kadar sevgi, şükranından dolayı ne kadar sevgi göstermiş olabileceğimizi Allah bilir. Şu soru sorabilir. Peki insanın işte şu soru sorulursa ama yani insan şükran sevgisi yani hiçbir ihtiyacı kalmadığı zaman besleyebilir mi cevabı bence besleyebilir çok açıkça. İşte bunu işte anne babasına karşı birçok insanın görüyor.
Çünkü insanlara karşı gösteriyorsak
Mesela insan hani evladına karşı ileride kendisine bakması için evladına e, yapıyor diye bazıları menfaatçi açıklamaya kalksa da şunu görüyoruz. Kimi zaman insanların özürlü çocukları oluyor. Hayatının sonuna kadar onun için de her şeyi yapıyor. Yani insan e, gerçi özürlü çocuğa bakmak daha çok hediye sevgiye girer. Anne babası burada daha iyi örnek. E, çünkü e, yani kendisine geçmişte bir şey verip de artık hiçbir şey vermeyen insanlara karşı birçok insanın şükran sevgisi gösterdiğini çok rahat görüyoruz. Yani biz diğer insanlara karşı bir şükran sevgisi gösterme potansiyelimiz varsa bence Allah'a karşı da göstermemiz var. Niye? E, her şeyimiz yani bize insanların başkalarının verdiğinden kat kat fazlasını Allah verdi. Allah sayesinde işte bütün organlarımız var. Allah sayesinde bir kere varız, canlıyız. Allah sayesinde ayaklarımın üstüne yürüyorum. Allah sayesinde işte ellerim var. Burada insanları aldatan hususlardan biri şu. Canım, herkeste ayaklar var. Herkeste eller var. Herkeste ayaklar olması, herkeste eller olması. Yani ufak tefek istisnalar var ama insanların çoğunda ellerin e, olması, gözlerin olması, ayakların olması, ayaklar, eller, gözler sahibi olmayı önemsiz kılar mı? Kılmaz. Çok basit.
özel, özel olmadığı anlamına da gelmez değil mi?
Tabii.
Yani.
Çok basit bir şekilde şöyle bir düşünce deneyi yapalım. Hiç ayaklarımız olmasa yarın bir anda ayaklarımız olmadan, bir anda ellerimiz olmadan bir yer, bir yandan göremesek.
Belki böyle düşünsek, böyle basit düşünce deneyleri kendimizce yapsak, aslında bize Allah'ın ne kadar çok şükran sevgisi duymamız gerektiğini düşünür. Biz bütün geri kalan insanlara duyduğumuz şükrandan, anne babamıza şeyden kat kat fazlasını Allah'a duymamız lazım. Çünkü onların da zaten varlık sebebi Allah.
Yine Allah.
Var olmamızın varlık sebebi Allah, bütün organlarımızın varlık sebebi Allah. Neyimiz varsa organ olarak.
O sevgiyi yaratan da Allah.
İsterse bir kısmı eksik olsun, geri kalanların varlığı için ona sevgi duymamız var. Yani biz var olan bütün varlığa toplam şükran sevgimizden fazla Allah'a şükran duymamız lazım. E burası çok açık çünkü geri kalan varlıkların bize verdiğinden toplamından fazlasını Allah daha fazlasını verdi. Ha, burada yine şu soru sorulabilir. Evet. Siz sormadan ben onu kendi kendime sorayım.
Evet.
Peki Allah insana şükran sevgisine benzer bir sevgi duyuyor.
Bunda karşılık var mı? Evet.
Ha, bunda da bir karşılık olduğunu düşünüyorum. Çünkü biz bize yapılanlardan dolayı şükran sevgisi duyar. Çoğunlukla ihtiyaçlarımızın, geçmiş ihtiyaçlarımızın giderilmesinden dolayı, ihtiyaç sevgisi dışında geçmişte yapılanlardan dolayı duyarız. Allah'ın tabii ki ihtiyacını bizim gidermemiz mümkün değil. Ama bazen şükran sevgisine benzer bir sevgiyi şöyle de duyarız insanlara. Bizim hakkımızda olumlu konuşmasından veya isteklerimizi yapmasından dolayı da, yani yine yaptıklarından dolayı.
Evet.
Çünkü şükran sevgisi yapılanlardan dolayı duyulan bir şey ya.
Evet.
Yani bir sebep var. Yapılmış bir şey ondan dolayı duyuluyor.
Evet.
Ee, bazen ihtiyaçlarımızın giderilmiş olması değil, beğendiğimiz, sevdiğimiz bir şeyi yapmış olması, mesela bizi sevmiş olması. Bizim hiçbir ihtiyacımızı gidermese de ona şükran sevgisinin o sevgisinden dolayı benzer bir sevgi duyarız. Ha, Allah da buna benzer bir sevgi duyabilir ve duyuyordu. Ve Kur'an'da da buna atıf var. Ve de tam şükran kelimesiyle atıf var. Bakın, şimdi önce insandan Allah'a karşı e, şükranla ilgili Kur'an'da geçen, bu arada şükran kelimesinin şükür kelimesi aynı kelimeler, bilmeyen için söyleyeyim, ve Arapçadan geçen kelimeler ve Kur'an'da da bu kelime kullanılıyor. Aynı Türkçe'ye geçen kelime kullanıldığını söyleyeyim bilmeyenler için. Mülk suresi yirmi üçüncü ayeti. Ha, Kur'an'da birçok yerden geçiyor, bir örnek veriyorum.
Evet.
Mülk suresi yirmi üç. De ki o, yani Allah, sizi meydana getirmiştir ve size kulaklar, gözler ve gönüller vermiştir. Ne kadar da az şükrediyorsunuz. Bakın. Allah'a karşı şükür duymayla alakalı bir şey var. Dediğimiz gibi şükürden de bir şükran sevgisine giden yol var. Yani bizim Allah'a karşı şükür duymamız gerektiğini söyleyen bir ayet. Ha, şimdi Allah'ın da şükredici olduğu geçiyor Kur'an'da ama. Bakın Allah'tan da bir şükredicilik olduğu.
Evet.
Nisa suresi yüz kırk yedi. Siz şükreder ve iman ederseniz Allah size niçin azap etsin? Allah şükredici, Allah şükredicidir, bilendir. Yani şükran hissi Allah'a da atfedilen bir sıfat Kur'an'da.
Evet.
Yani çift yönlü bir sıfat.
O da karşılıklı, evet.
Ha, buradan da şunu görüyoruz, yani şükran hissi ve bizim şükür sevgisi dediğimiz sevgi türünü insan Allah'a duyduğu gibi Allah insanı duyuyor. Burada önemli olan şey şu, yapılanlardan dolayı duyulan bir şey bu dedik. Aslında ahiretteki insanlara verilen kar, karşılıklarda da bunun etkisi var. Bu yüzden şükran sevgisi önemli bir sevgi. Ben ayrı sevgi olarak ayırdım. İnsan yaptıklarından dolayı Allah'a mesela sevmesinden, emirlerini yerine getirmesinden dolayı Allah da ona şükran sevgisi duyuyor ve işte ahiretteki karşılığını veriyor. Mesela Beyyine suresi sekizinci ayet. Allah onlardan razı olmuş, onlar da Allah'tan razı olmuşlardı. Burada şunu söyleyeyim, yani bu bence çok önemli bir şey. Allah'ın sevgisini sevgi yapan cennet değildir. Yani cennet sayesinde Allah'ın sevgisi sevgi olmaz. Ama ee, şunu söyleyebilirim, ama cenneti cennet yapan Allah'ın sevgisidir. Cennet üstü bir değerdir Allah'ın sevgisi. Bazıları bunları, şu konuştuğum eminim şimdi, ay romantik söylemler falan filan diye hissediyor. Bu romantik öyle benim kendim söylediğim değil. Direkt Kur'an'dan çıkan ifadedir bu. Bakın, Tövbe suresi yetmiş ikinci ayette ne diyor? Allah inanan erkeklere ve Allah inanan erkekler ve kadınlar için altından ırmaklar akan, ebedi olarak kalacakları cennetler ve nezih meskenleriyle ant cennetleri vaat etmiştir. Allah'ın yapılanlara karşı cennetler vaat ettiğini söylüyor. Sonra diyor ki Allah'ın rızası tüm bunlardan daha önemlidir. İşte büyük kurtuluş budur.
Bizzat Kur'an'ın ifadesi.
Yani Kur'an'a göre Allah'ın rızası, ki Allah'ın rızasını işte şükran sevgisi olarak ifade ettiğimizde aşağı yukarı budur.
Evet.
Ee, cennet üstü bir değer olarak gözüküyor. Cennetin tüm nimetlerinin üstünde bir değer olduğunu işte Tövbe suresi yetmiş ikinci ayette söylüyor.
Evet.
Kısacası cennet azları, cehennem azabından kurtulmak Kur'an açıdan önemlidir. Bunlar öyle boş vaatler değildir. Ama Allah'ın sevgisi bunlar üstü bir değer olarak kullandı, kullanılmıştır. Bu romantik bir söylem değil de tamamen de bir Kur'an'ı söylemdir. Ee, bunun ifade edilmesi.